Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Bugünkü yapacağımız iş emlak vergisi ödemesi. Çorlu ilçesinde bulunan dairemize ait bir emlak vergisini ödeyeceğiz. Şimdi bunun için yapmamız gereken Google arama motoruna Çorlu Belediyesi diye yazmak. Evet, gördüğünüz gibi sonuçlar çıktı. Şimdi burada online tahsilatı seçiyorum. Bu belediye sayfasında. Şimdi şurada gördüğünüz T C kimlik ile tahsilat bölümü var. Burayı seçeceğiz. Evet, şimdi şuraya bir T C kimlik numarası ve doğum tarihini yazmam gerekiyor. Şimdi T C kimlik numaramı yazayım ve doğum tarihini gün ay yıl olarak, yanında da örneği var zaten. O şablona uygun bir şekilde yazmamız gerekiyor. Evet, bu bilgileri doldurduktan sonra sadece şurada göster tuşuna basıyoruz. Evet, şimdi burada göreceğiniz gibi burada tüm borçlar gözüküyor. Şimdi bizim burada bulunan borçlardan hangisini ödemek istiyorsak onun sol başındaki tıkını işaretleyip seçmemiz gerekiyor. Şimdi benim daha önceden ödemediğim iki bin yirmi yılına ait ikinci taksitler varmış. Bunları ben ödemeyi unutmuşum. Şimdilik bunları ödeyeceğim. iki bin yirmi bir yılına ait borçları şimdilik seçmeyeceğim. Onların daha zamanı var. Onların birinci ve ikinci taksiti. Birinci taksiti zaten Mayıs sonuna kadar süresi var. İkinci taksit de zaten Kasım ayında ödeniyor, Kasım sonuna kadar. Dolayısıyla ben burada şu gördüğünüz gibi zaten birine tıklayınca ikisi birden aktif oldu. iki bin yirmi yılının ikinci taksit ödemelerini seçtim ve burada seçilen borç toplamı yüz on beş virgül elli sekiz lira olarak gözüküyor. Ve şimdi seçili borçları ödemek için lütfen tıklayınız diyor. Burada gördüğünüz tuşa basıyorum. Şimdi de burada bu borçların neler olduğu yazıyor yine ayrıntısı. Gecikme zammı var haliyle sekiz virgül seksen sekiz lira gecikme zammı olmuş ve toplam ödemede yüz on beş virgül elli sekiz lira olarak gözüküyor şu anda. Tamam. Ben bu borcu ödemek için şu anda borcunuzu ödemek için tıklayınız seçeneği var. Buna tıklayacağım. Burada da üç D Secure kullanmadan ödeme yapmak için tıklayınız diyor. Ben bunu tercih ediyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi şimdi sicil kodu, adı soyadı, tutarı, buraya da kredi kart numarası, son kullanma tarihi vesaire bunları girmemiz gerekiyor. Sonra da şu ödeme yap tuşuna bastığımız anda bu ödeme yapılacak. Şimdi bunları dolduracağız. Evet, kart bilgilerimizi doldurduktan sonra ödeme butonuna bastık ve karşımıza güvenli ödeme ekranı çıkacak. Buradan telefonumuza giren kodu tabii ki giriyoruz. Onayla dedik. Evet, şu anda gördüğünüz gibi geçen sene ödemeyi unutmuş olduğumuz iki bin yirmi yılına ait ikinci taksit ödemelerini gerçekleştirdik. Eğer diğerlerini de ödemek isteseydik onları da seçip aynı bu şekilde ödeyebilirdik. Şimdi burada makbuzu yazdır seçeneği var. Mail adresime gönder, S M S gönder, ana sayfaya dön. Ben burada bilgisayar kaydını almak istiyorum P D F olarak. Onun için şu şekilde yapıyorum. Makbuzu yazdır diyorum fakat yazdırmayacağım. Bunu bilgisayarıma indirmeyi tercih ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bunun yeri. Evet, bilgisayara kaydettik. Dilersek yazdırabiliriz. Gördüğünüz gibi bu e-tahsilat dekontu Çorlu Belediyesi'ne ait. Çorlu Belediyesi'nin ödemesi bu. Evet, bu işlemimizi de burada bitirmiş olduk. Umarım size de faydalı olur veya olacaktır. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.